Senin takipçilerine soralım. Daha önce fark eden var mı?
İlk defa yemiştik ve çok beğenmiştik. Kokuyor. Yani paketi açtığınızda bir kötü bir koku geliyor başta. Karma karışık.
Mutlaka
Sonbaharın renkleri çok güzel burada.
Çay kaşığı kadar.
Peki herkese yeni videodan merhaba. Anlık aniden gelişen bir video açılışı oldu. Bir şey kapatır mısın bir tanem Sarecim? Cumartesi günündeyiz bugün. 25 ayın 25'i sanırım. Sabah uyandık. Klasik normal hafta sonu. Sonra dışarı çıktık. Arabayla ilgili problem oldu falan derken yakın bir kafeye gittik. Arkadaşlarımızla buluştuk. Çocuklarla eğlendik. Şimdi evde hızlıca bir domates soslu makarna <laughs> yapma kararı aldım. Bugün böyle oluversin dedim hızlıca. Şuramı da çizmiş. Bugünküleri düzenleyelim mi sence, saçma mı?
Saçma.
Saçma mı?
Saat 5 Şerif. Yemekten sonra uyuturuz çocukları. Sonrasında düzenleyelim diyorsan düzenleyelim.
Aşağı indi.
Sen düzenleyelim dedikten sonra ben her türlü düzenlerim. Gece de olsa düzenlerim.
Çocukları uyuttuktan sonra diyorum ben de zaten.
E tamam o zaman düzenlerim.
Çocukları uyuttuktan sonra şöyle bir düzen işine girsek güzel olur.
Babacığım aşağı indi.
Sonbaharın renkleri çok güzel burada.
Sarıl boynuma. Tut koluma da. Ben tuttum sıkı. Nasıl ben kaldıramam.
Şimdi kilerin önceki halini göstereyim.
Ellerini birbirine bağla. Hı.
Bir de akşam da zaten ışıkta yapacağımız için burada.
İyi İyi.
Bir de sonraki yaparız. Şuraya bakın. Karma karışık. Şurada tripodlar, poşetler, kavanoz mamalar, küçük ev aletleri. Buraların bir düzenlenmesi lazım kesinlikle. Şöyle kapatalım. Açtığımızda düzenlenmiş olsun. Şimdi ağlayacak.
Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şunun tadına bakalım mı duruyorken? Yani biz bunun tadına baktık aslında. Şöyle bir peynir. Tete Moine diye okunuyor sanırım. Bilmiyorum. Bu Aus der Schweiz yazıyor ama Fransız peyniri miydi? Nasıl bir peynir?
Ve İsviçre peyniri diye biliyorum ben.
İsviçre peyniri. Yani şeydi, orijinali de orada.
Menşeli. Ha evet, ben orijinalini...
Böyle sıyırma tekniğiyle yapıyorlarmış. Sıyırma, <laughs> duydum mu? Sıyırma tekniğiyle yapıyorlarmış tam konuşurken.
Ya benim izlediğim bir videoda şöyle bir tekerlek, ortasında bir çubuk, çubuğun altında da bir bıçak, bıçağı çeviriyorlar.
Abi.
Evet.
Yani bu yuvarlak bir peynirin sıyrılmış hali.
Peynire sıyırmış hali.
Şöyle brokoli karnabahar çiçeği gibi görünüyor.
Şöyle. İlk defa yemiştik ve çok beğenmiştik. Kokuyor. Yani paketi açtığınızda bir kötü bir koku geliyor başta. O ağır bir peynir kokusu var. Bu böyle sıyrıla sıyrıla yapıldığı için şöyle Kağıt gibi olup böyle çiçeğe dönüyor. Ama tadı o kadar güzel ki hiç tahmin etmezsiniz. İlk kokusu bana şey geldi yani. Ben biz bunu yemeyiz falan diye düşünmüştüm. Sonra bir yedim, tereyağı gibi bir akışkanlığı, yumuşaklığı var.
Çok az tulum peyniri anımsatıyor. Tulum peyniri parmesan böyle. Öyle ağırlıkta ama tuzluluğu çok düşük ve dokusu çok güzel aynen.
Dokusu çok güzel. Biz bunu ilk açtığımızda sadece şöyle bitirdik yani. İki parça şeklinde zaten. Böyle birer kişi bitirdik. Çok çok güzel. Eğer böyle peynir seviyorsanız, peynir araştırıyorsanız biz öyleyiz. Bunu hiç görmemişiz şimdiye kadar. Ve bizim sevdiklerimizden. Biz de böyle ağır peynirler de pek sevmeyiz. Danish Blue'yu beğenmemiştik. Çok ağır. Bir de burada yediğimiz bir şeyi hiç yiyemedik. Biz bunu yemeyiz ya dedik. Çok kokuyordu yani. Ki biz her şeyi şey yaparız.
Aa, o duruyor mu?
Hani böyle ikinci, üçüncü şansı veririz yani. Öyle notunu direkt <laughs> vermeyiz. Bu muydu?
Hmm.
Bu.
Ama bu da çok fena. Bunun bir de şeyi de vardı.
Aynı mı kokuyor?
Yuvarlağı da vardı.
Abi çok... Aa, bu tamam, buna kötü kokuyor diyemiyorum şu an.
Yok.
Neden böyle ya? Fena yani.
Gerçekten çok feci ya.
Sen mi istiyorsun? Al.
Sen mi istiyorsun? Al kızım.
Ay, Maya.
Bence de öyle. Katılıyorum.
Bekle beni bir tanem.
Bu aynı da yaptı.
Şöyle silelim hızlıca. Aferin sana. Tamam, yeterli.
Bu düşmüştü, sonra taktı.
Evet, düşmüştü, sonra taktık. Meyve suyunu bitir, mutfağa koy.
Döndü.
<laughs>
Ve de buraya koy.
Hadi iyi geceler yapalım. Ay. O zaman go.
Hadi bakalım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Al mikrofonu da sohbet edelim. Işığı kapatacağız ama.
Bozulursa burası yeşile döner. Ne yapıyorsun?
Şimdi seninle sohbet edeceğiz. Bugün neler yaptın?
Kendim söyle.
Neler yaptın bugün?
Anneciğim ne yapıyorsun?
İyiyim bir tanem. Bugün neler başardın? Tırmanmayı başardın, uzun şeyi. Dağa, Kaykay Dağı'na tırmandın. Başka?
Rabbim sen çok büyüksün. Sen hepimizi koruyorsun.
Allah bizi dinliyor. Allah'tan ne istersin?
Allah'tan da ben video isteyeyim, kamera isteyeyim.
Ne kamerası ya? Herkese selam. Bugün yeni bir vloga başlamıştım eve geldikten sonra. Dedim ki yani hemen aç kamerayı. Zaten kamerayı açtıktan sonra şu kileri el atarım diye düşünmüştüm. Şu an ikisi de açık o yüzden kameraların ama bilin bakalım ne eksik? Kileri düzenleme motivasyonum tamamen eksik yani. Aslan uyuttuktan sonra yanında takıldım birazcık. Dinlendim böyle bir saat kadar. Zaten gözümden de anlaşılıyor. <laughs> Sonra şu an hiç kileri böyle indirip silip temizleyip toplayasım gelmedi. İstemezdim. Beni rahatsız ediyor.
İstemezdim. Yani şu an o kadar korkarak geldim ki acaba aşkım işte kileri toplasak mı dersin diye.
Öyle derim. Ben de diyemedim şu an.
İyi dedim diyemeyerek.
Kafamda şey çalıyor. Bir tane şey çalıyor. Hiva hiva hiva.
Lütfen hatırlatma, lütfen hatırlatma.
İkinci ne? Köşe başlarında. <laughs> Peki sen hayatta başka neyi sevmezdin de sonradan sevdin?
Ne yazık ki seni tanımadan önce seni sevmiyordum. Seni tanıdım, çok seviyorum.
Benim vereceğim cevap neydi peki?
Neydi?
Soyacak.
Ya of.
Ahmet soyacaktan nefret ediyordu. Yıllarca soyacaksız yaşadık. Neden?
Çünkü <laughs> yağsız oluyordum.
<laughs> Yağsız oluyormuş kocam ya. Aslanın kime çektiği belli oldu.
Belli mi benim R'leri peltek söylediğim? Bunu bir de senin takipçilerine soralım. Daha önce fark eden var mı?
Var.
Çünkü küçükken bana arı mı uçar ayı mı dediklerinde ben ikisinde de aynı şeyi söylüyordum.
Şimdi bir daha söyle.
Sonradan biraz işte söyledim. Bak biraz dedim. Arı mı uçar ayı mı dedim.
Ben fark etmiyorum artık. Ama belki dışarıdan fark ediliyordur.
Aşkım sen alıştın. Mesela sen babamla tanıştığında şey demiştin ya. Baban ne kadar peltek konuşuyor diye.
Evet.
Benim için babamın peltek konuşmasıyla ilgili hiçbir şey yoktu. Sen onu söyledikten sonra babamın konuşmalarını böyle Hangover filminde arkada şeyler geçiyor ya, böyle integraller, türevler falan.
Sen de alıştın.
Ha dedim babam peltek konuşuyormuş. <laughs>
Öyle ama ben seviyorum. <laughs> Cevaptan bağımsız yani benim için hiç böyle farklı bir şey, böyle dikkat ettiğim bir şey değil yani. Hiç tuz yapmazsan, tuzsuz yani atıyorum keke tuz koymak istemezsin, şeker koymak istersin. O zaman tuzluğun ağzını kapatırsın. Dökülmesin diye. Aslında o bir kapak.
Bu kapak.
Evet, aslında o bir kapak. Hiç dökülme yeri diyorsun sen ona ama onun ismi kapak. Mesela elimde tuzla geziyorum diyelim. O kapağı açık olursa dökülür. Ama o kapağını çevirir kapatırsam dökülmez. Aslan sen genel olarak tuzlu şeyleri mi seviyorsun, tatlı şeyleri mi seviyorsun?
Tatlı şeyler.
Onları mı tercih ediyorsun daha çok?
Tuzlar pişince de tercih ediyorum. Şimdi az eğitim.
Evet, bakmak ister misin?
Az Az eridi şu an.
Evet, bütün tereyağları eridi. Çok az kaldı. Gördün mü? Çay kaşığı kadar kaldı.
Çay kaşığı kadar.
Peki nasıl erir tereyağları? Neden eridi tereyağı?
Çünkü pişiyor diye.
Evet, altı sıcak. Sıcaklıkla tereyağı eriyor. Biz de birlikte şey yaptık.
Tavuklar kadar kaldı.
Siz yumurta mı hazırlıyorsunuz?
Şimdi nasıl kaldı?
Kahvaltı hazırlıyoruz. Bu sevdiğimiz gibi ekmeğin üstüne, şu ekmeğin üstüne süreceğiz.
Tamam efendim.
Şu tetemoa.
Yok.
Tamam.
Sürmeyeceğim.
Senin ekmeğini sürmeyeceğiz. Ve biz sade ekmek yiyeceğim diyor.
Bir tane daha var.
Bir de üzerine
Bundan bir tane daha var.
pecorino.
Easy peasy ve cheesy.
Aslan buna easy peasy ve cheesy diyor. Grana Padano,
Parmesan.
parmesan, bir de pecorino romano tozu seviyoruz. Böyle şey gibi oldu, John John gibi konuşur gibi oldu ama biz seviyoruz yani peynir denemeyi seviyoruz. Bazı kahve çeşitlerini merak eder. Gerçi biz onu da merak ediyoruz. Biz yemek yemekle ilgili şeyleri merak ediyoruz.
Aynen öyle.
Dur ben yapayım. Ekmek, bir de çay koyacaktım ya. Bari o zaman sana çayı paslayayım. Siz ne yaptınız?
Biz de böyle Aslan bu şişeyi pevcüven deposu yapmış.
Burada dökmek istemiş.
Abi ne yapıyor bakalım? Aslan ne yaptın? Sıkıştırdın mı?
Sıkıştırmadım.
<gasps> Bitti, açıldı.
Biraz daha.
Doldur şimdi oğlum içini.
Doldur. Sen de ister misin? Al. Sana da şunu vereyim.
Babacığım önce buraya poğaça ne kadar?
Sana da vereceğim al.
Bunu da
Sana pembesini seviyorsun diye pembesini ayırdım. Sen bana demiştin ya.
mavisi de gerekiyor.
Ama içinde mavi de var senin koyduğunda.
Oğlum düştü ama pevcüvenler. Alman gerekiyor onları.
Anne.
Hadi düşenleri al oğlum. Bak baby'ye çok tehlikeli onlar.
Oynama bunlarla baby.
Baby de burada oynuyor. Hadi oyna oyna burunla. Bunu da kullanabilirsin bak, bu bardak altlı. Ama bunun üzerine koyabilirsin oyun hamurunu.
Ben koyacağım.
Sen mi koyacaksın?
Evet.
Niye silkeliyorsun Salim?
Ben oynayacağım.
Tamam, bir tane.
Anneciğim bana ver.
Veriyorum şimdi. Sare'den alıp vereceğim.
Ver bana koy. Al bakalım aslan sen.
Alkış baby.
Kayıyor.
Ne yapıyor? Dede.
Dedenin saçını çıkaracaktı.
Evet, yanlışlıkla çıkaracaktı dedenin saçını.
Ama değil. Buraya koy.
Aldım.
It's video.
Hı?
Uhu.
Nine yapma diyor.
Aldım.
Nine hayır demek.
Hayır. Onlar
Abinin legolarına dokunamazsın. Hayır. Aslan sen dur, biz onu alırız.
Tamam biz tutalım baby. Hayır baby.
Abinin legolarını alamazsın.
Baby'cim onlar abinin. Abi rahatsız oluyor.
O da senin oyuncaklarını izinsiz almıyor çünkü.
Sen bunu al. Hadi koy içine.
İzinsiz anne.
Sen oyna hamurunla oyna. Boş ver. Sadece doldursun, sen onları dökersin. İnce motor desen var.
Onu da koy. Tamam koy. Oo. Alkış. Şöyle 4 kişi masada oturabiliyoruz. Güzel ya. 5 dakikada olsa güzel anlar.
Baby de burada otur.
Evet. Abi de şu an çok güzel bir icat peşinde. Bak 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 neler tasarlıyor Aslan.
Baby sen bak.
Baby örnek alıyor seni. Bir daha öyle yapacak.
Ellerine sağlık bir tane.
Şey bırakacaktım biliyor musun? Tabağıyla alıyorsun sandım. Kameraya bakıyordum, bırakacaktım. Ben şuna süt koyup öyle geleyim, sütlü çay. Aslında böyle Hint çayı, masala çayını da böyle sütle kaynatarak yapıyorsunuz ya, o çok güzel oluyor baharatlı. Ama bu yalancı sütlü çay. Ondan yapsak ya.
Biz en sonlarda yaptığımızda içine çay koymadık. Sadece baharatla altın süt yapıyorduk.
Tabii o başka.
Tamam işte, altın süt başka, Hint çayı başka.
Altın süt başka. Bunda kakule, çay, süt, tarçın, zerdeçal, zencefil ne varsa koyuyorsun.
Tarçın, süt, zerdeçal, zencefil.
Öyle Hint çayı oluyor.
Son yaptığım nasıl? Karabiber bombardımanı.
Ay evet, alev <laughs> ejderhaya dönüşmüştüm. Diyor ki çay kaşığının ucuyla karabiber koydum diyor. Diyor ki imkansız. Çay kaşığının ucuyla koysam böyle olmaz yani. Hani iki koca kupa çıkan bir içecek yani. Bir çay kaşığıyla böyle yanmayız. Sen herhalde bir yemek kaşığı falan koydun herhalde.
Aşkım bir çay kaşığı koymadım. Olur mu bebeğim sen de ya.
Bu beğendilere falan da karabiber koyuyorlar. Sütle kaynıyor. O da çok karabiber aromalı oluyor ya.
Ondan değil. Aynısını ben gerçekten aynı oranda yapınca neden alev atmadık? <laughs>
Aşkım ben o gün yaparken hiç yemek kaşığı kullanmadım. Tatlı kaşığı da kullanmadım. <laughs> Sadece çay kaşığı.
Tamam. O zaman çay kaşığını da yemek kaşığı oranında doldurmayı başardım.
Ya iki tepeleme çay kaşığı. <laughs> 1,5 su bardağı.
<laughs>
<laughs>
Su vardı. <laughs> Ay ne güzel böyle oynuyorlar.
Baby 2,5.
Maşallah şuraya ding nazar boncuğu. Sare gel. Gel Sare. Şeyde kum oynuyor terasta. Şimdiden başladı.
Nice.
Parkta görüşürüz dedim de ben yani öyle <laughs> kapatamadım.
Rahatsız oldum.
Gel. Gel Sare gel. Sare.
Niye rahatsız oldun?
Bak her yer kum.
Nasıl acaba?
Kim yaptı baby?
Sare yaptı. Baba süpürgeye getirsin bunu, şey süpürmez. Yani süpürür de. Bunu böyle süpürüp gidelim. Toz kum içinde her yer.
Her yer toz kum içinde.
Nice to meet you.
Pis oldu. Bunu çıkarmamız lazım.
Hello. Hello.
Neyi çıkarmamız lazım?
What's your name?
Bunu.
Hello.
Çıkarız, çıkarız.
Mont da giyelim. Abinin kalan montu burada.
Bundan rahatsız oluyorum.
Hello, hello. Yağsız oluyorum. Hello, hello. Dayanamıyorum. Babacım ben yağsız oldum.
Şimdi kum oynayacaksınız.
Bunu böyle takacağım.
Tamam bir tanem. Tak bebeğim. Abi sana yardım ediyor giymeye.
Aşkım şunun kutusunu.
Poşet yerde aşkım.
Ne? Aa.
Önce giydiğini.
Vay sen çok güzel olmuşsun kız.
Bunu yap.
Aslan sen hazır mısın? Montunu giyelim senin de, gel.
Rahatsız oluyorum da.
Kız sen de çok güzel oldun. Aslancığım üşüyünce de yağsız oluyorsun sen. Sana bir şey soracağım. Üşüme yağsızlığı mı daha az yağsız yoksa mont yağsızlığı mı?
Evet.
İşte hangisi, buna bir cevap vermen gerekiyor.
Bundan çok rahatsız oluyorum bundan.
Donarsın, dışarıya çık bak, buz gibi hava.
Elif Hanım yağsız oluyor.
Biz parka gittik geldik. Sonra bebişleri tabii ki de duş aldırdık. Arkadaşlar ama Aslan uyumuş bakın. Uyuyakalmış. Bakın koca bebeğim benim uykusu gelmiş uyuyakalmış. Babasına dedik ki uyumuş bu çocuk, ne yapalım? Yatıralım o zaman.
Kızım benim, teşekkür ederim. Bütün sabuna.
Şaka mı yaptın? Şaka mı yaptın? Bize uyuma numarası yapıyor ya. Numaracı. Sare'yi de önceden yıkamıştık. Onun da Ahmet saçlarını bir güzel fönlüyor.
Uyuyorum.
Tansu Çiller gibi geziyor <laughs> şu an.
Hala uyuyorum.
Göstereceğim size.
Kızım teşekkür ederim.
Hala uyuyor. Sessiz olmamız lazım. Lütfen sessiz olun.
Baby'cim sessiz ol. Ben uyuyorum.
Duyuyor musun?
Duydum duydum.
Babycim sessiz ol, abi uyuyor babycim diyor. Aslan, şimdi bir de köprü inşasına bakalım.
De konuşacağım.
Mutlaka mutlaka veririm.
Ben istersen de konuşacağım.
Hı. Ben gördüm.
Bunun adı ne?
Ne ne? Kanca.
Bunun adı.
Kanca. Bak böyle birini ters birini düz yapabilirsin bak.